Ben kaptım.
Hepsine yakışık güzel karneler gördüm.
Ya en önde beni. Arkaya geçin ne olacak?
Hadi geçin, geri geçin biraz daha. Biraz geri çek. Geri çek.
Eğer çok iyi yazıyorsa
Ömer'in yanındayım.
Ya tamam. Araya gir. Hadi girin oraya. Girin, girin, girin. İkişerli olun. Girin. Ares ikişerli ol. Gel, gel şöyle. Araya gir kızım. İkişerli olun. Geç, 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 geç. Geç, ikişerli ol.
Bu konuda çok şanslısınız. Öğretmenler alanlarında
Öğretmenim ne yapıyorsunuz?
donatımlı. Bakanlığımız ne yapıyor? Ders kitaplarını öğrencilerimize ücretsiz olarak veriyor. Annelerin çabalarını görüyoruz. Mesela 4'te 7.30'da başlıyor dersleri. Ben takip ediyorum. Öğrencilerin geç kalmıyor. Nedir bu? Annenin çabasıdır, babanın çabasıdır. Pekala bu durumda geriye ne kalıyor? Sizin de böyle biraz daha gayretli, istekli, heyecanlı olmanız kalıyor. Başarmamanız için hiçbir engel yok, hiçbir sebep yok. Biz hepinize güveniyoruz. Her şeyin çok daha iyi olacağını düşünüyoruz. İyi bir tatilden sonra dinlenmiş olarak sizleri tekrar bekliyoruz. Anlaşıldı mı? Şimdi törenden sonra sınıf sınıf içeriye gireceğiz.